Diyorum bültenimize üzücü bir haberle başlayacaksın, değil mi?
Evet, maalesef sevgili Mehmet Ali.
Fenerbahçe camiasından.
Evet sevgili Mehmet Ali. Fenerbahçe'nin Türkiye Kupası'nı aldığını görebilen son kişi olan Naim Dede de bugün yaşamını yitirdi.
Sen görmüş müydün Serhat?
Hayır, görmedim. Sen gördün mü ki sevgili Mehmet Ali? Giderek nesli tükenen bir grubun son temsilcisi olan Naim Dede'nin ardından İstanbul Belediyesi Fenerbahçe'nin bir dönem Türkiye Kupası kazandığını unutturmamak ve bu anıyı hep yaşatmak adına her yıl Fenerbahçe'ye temsili Türkiye Kupası verilmesine karar verdi. Temsili kupa töreni öncesinde Fenerbahçe takımı ile temsili Beşiktaş takımı maç yapacak ve Fenerbahçe maçı kazanacak. Fenerbahçe'nin maçı kazanmakta zorlanması durumunda temsili Beşiktaş oyuncuları kendi kalesine gol atacak.
Temsili bir haber olmuş bu.